Yaparız yani, daha buradayız. Ömer'cim teşekkür ederim. Senin sesin şiir gibi geliyor diyor. Kardeşim çok teşekkür ederim. Şimdi bak buradan doğduysak ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle burayı kıralım. Burada doğduğumuz için. kırk beş numara ayağımızla. Ondan sonra şu ortadan stalklamaya çalışacağım. Şöyle bak. Myers nasıl stalk yapmalı bak böyle. Myers gibi düşünmen lazım. Bu şekilde. Myers'ı çok yanlış oynuyorlar. Bak işte birisi geçmiş oradan belli. Bak şuradan ani deparımı kullanayım mı kullanmayayım mı diye arada kaldı. Ondan sonra dedi ki en azından kullanayım. Ablacığım bir iki B, bir iki yap. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Aa bir saniye. Ona gen grab yapabilir miyim ben? Yapabilir miyim gen grab? Geldi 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 geldi. Geldi. Şşş. Gelmedi ya. Gelmedi. Çok şey dışarıdaydı. De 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 de. Tamam, hızlandık. Hızımızı almamız önemliydi. Yoz müdahale güzel gidiyor gerçekten buraya. Gördüğünüz gibi daha jeneratör bitiremediler. Güzel kapatıyor yani jeneratörleri. Düşürecek bunu ya. Güçlü yerlere kayma ya. Bin torbası. Allah seni kahretmesin. Dur dur tamam. Halle, hallediyoruz. Ben de ben de ben de. Ben de. O iş bende. Onu yorumu diyordu. Kim diyordu ya? Bir serseri diyordu onu. Nerede bunlar? Şuralara bakalım. on altı metre değil mi mesafesi? Aha gördüm aşağıdalar. Şşş. Gir lan. Bak bak bu da ani deparını kullanmayacağım diye. Ani deparını kullanmayacağım diye serseri. Üç kişiler miydi onlar orada bu arada? Aha. Üç kişilermiş evet. Ya nasıl ya? Buna niye grab yapmadı? Hmm. O W yapacak ya. Bir çanak at falan atmamız lazım ya bu arada. İşte başlarda kırsak burayı hiç sorun yaşamayacağız biliyor musun? Onu da bitirdiler. Ah. Yaralı bitirdi bir de bunu. Çok güzel paletler gitti de oyun da bitti gibi ya.
Çok güzel şeyler bitti de. Paletler gitti de jenler de bitirdi serseriler. Dur bakalım, dur bakalım. Hala belli olmaz. Bir dakika, burada birisi ağlıyor galiba. Tepedeler. Hmm. Yukarıdan gelmesi lazım bunların. Oraya gidiyorlar. Oradaki jendeler. Büyük ihtimalle bunlar organizeler. İkisi buraya gittiğine göre. Bunda da mı ani depar var ya? Bu ne oğlum? Herkes ani depar mı? Ben mi Volek'im sen mi Volek'sin belli değil be kardeşim be. Vallahi kim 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 Volek belli değil yani. Bunları darlamam lazım biraz ya. Yaralı ceylan gibi bırakırsak bunları. Respect atacağımı sanıyorsan sana saygı göstermem. Dur dur dur. Çekeceğim fişinizi, merak etmeyin. Aşağıda iyileştiriyorsundur inşallah onu sen. Aga bunların kedileri var sanki ya. Kim Volek? Ben mi Volek'im? Onlar mı Volek acaba? Baksana. Belli değil kimin Volek olduğu. Onlar sanki beni görüyorlar. Güzeldi. Harika. Daha anlayamadılar galiba Volek olduğunu benim. Sanırım öyle bir şey oldu. Ne diyorsunuz? Durun arkadaşlar. Noet'li Michael her zaman... Burada birisi var. Comeback potansiyeli her zaman vardır biliyorsunuz. Hmm, bak görüyorsunuz alt katta. Bakalım nereye doğru gelecek bu ceylan. Bak bak biliyor ha, onda Noet olduğumu biliyor serseri. O çaktı o. Tam fırlama var ya o. Onu Noet'le süründüreceğim yerde, merak etmeyin. O tam bir fırlama serseri. Nereye gittiğini görüyorsunuz değil mi? Peşinden gelmeyeyim diye. Onu yapan yok. Bu yine düşürecek bunu. Oğlum buradaki paletler bitmedi mi ya hala? At E'yi. Vurdum. Vallahi vurdum. Kötü attı çünkü E'yi. Çok kötü attı. Berbat attı. Bir tane jeneratör yapıyorlar. Bir dakika. Bunu bir üst kata çıkaralım. Dur dur dur. Üst katta biri yapıyordu sanki bunu.
Ah, vuramadım. Oraya doğru gelmedi serseri. Güzel. Tamam, orada kimse yok. Dur dur dur. Onu da şuraya asalım. Onu kurtarmaya gelen var. O bence beni görmedi. Bunu kurtarmaya gelecek buradan. İkisi de aşağıya atladı. Sen şaka yapıyorsun. Niye aşağı atladı ikisi de? O zaman diğeri gelecek. Bakayım. Alansal cample. Allah Allah, çok garip. Adamı saldılar burada. Çok organizeler abi bunlar. Bunlar çok organizeler. Böyle organize takımlardan nefret ederim, biliyorsunuz değil mi? Bunlar her şeyi şu an Discord team bunlar. Bunlar her şeyi şu an. Baksana adamlara saygı yok abi. Hepsini cezalandıracağım şimdi, hiç merak etmeyin. Hepsinin fişini çekiyorum. Hepsini cezalandırıyorum. Hepsi de yaralı. Aynen, bu bende kanka team bunlar. Dur dur. Bunlar öyle bir team. Kanka sıkıntı yok, ilk asılışım. Bunda ürperti falan mı var bunlarda ya? Bu da anladı ha. Ortada duruyorlar, görüyor musun? E tamam kaç. Orada palet bitti ki. Ne yapacaksın? Oradaki palet de kırıldı. İçme evin torbası atacaksın. Ondan sonra seni mahzene götüreceğim. Aynen jen yapıyorlar hala bu arada. İkisi jen yapıyor galiba. Dur bakalım. Noed bir şeyler yapabilir ya. Bir tanesi üst katta. Jenleri yaptırmamam lazım bunlara sadece.
Hmm. Size bir şey söyleyeyim mi? Size bir şey söyleyeyim. Şu sarı bıyık bu decisive atamaz bana. Bu sarı bıyık decisive atamaz bana. O kadar net konuşuyorum sana. Allah seni kahretmesin. Helal olsun lan sana sarı bıyık. Oradan o hareketi yaptın ya. Harbi helal olsun sana. Gel buraya. Ama sana bir şey söyleyeyim. Buradaki paletler bitti galiba. E tuşu var mı? Yok galiba. Dur. Bu bence decisive atamayacak ya bana. Bu jeneratöre dokundu çünkü. <laughs> Biliyordum pislik jeneratöre dokunduğunu. Oo, iki asılışla gitti ha. Geçmiş olsun kardeş. Şu aşağıya gidelim hemen. Dur dur dur. Aha, Yui orada. Hem de yaralısın. Büyük cesaret. Büyük cesaret. Dokunma kuzum jenlere. Oğlum delikanlı yaralıyken. Aha, jeneratöre takıldı. Seni Allah kahretsin ya. Bu şimdi bak bu paleti düşürecek, soldan yakalayacağım onu. İzle. Bak gidiyormuş gibi yapacağım. O da dökmeyecek. Orada palet var ama yakaladım ki ben sana. Oh be. Burada kaçırmamız çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Allah kahretmesin. Ya şu Yui var ya. Şu comeback'i ya Allah'ım, burada da palet varmış. Allah kahretsin. Öncelikle selamünaleyküm. Ben D J Dikkat. Diğeri nerede diğeri? Diğeri huu, gitmiş bile diğeri. Güzel. İnşallah Unbreakable'ın vardır. Hadi şuradan çevirsem çok güzel olacak ya. Allah seni kahretmesin. Gelin bakalım şimdi buraya. Hepinize sıra sıra oğlum.
Hepinizi sıra sıra asacağım ki. Hiçbirinizin kaçışı yok. Sen de gel. Nerede o serseri? Gel buraya gel. Onu ben arkaya astım. Sen rahat ol. Senin kancanı ben ayarladım. üç ay önceden rezervasyonunu yaptım senin. Gel oraya. İşte bu yüzden kanca kararınca arkadaşlar. Bu yüzden aldım bu avantajı. Sürünerek en köşeye gideceğini biliyordum çünkü bunların. İşte bu yüzden Myers be. Güzel comeback'ti. Güzel comeback'ti. kırk beş numara ayağımızla aldık winimizi. Noed her zaman döndürür. O Yu'yu orada batırdı ya. Aslında toparlanabilirler de batırdılar. Gidip oradaki kapıyı açması çok mantıksız oldu, onu söyleyeyim. Öyle bir şey yapmamaları lazımdı. otuz iki K'da yapmışız ya. Gerçekten. Bak kedi var. Bak görüyor musun? Bak üç kişi de kedi var. O yüzden bunlar bak fırlamalar. Yine counterlandık aslında yani bir bakıma. Bak üç tane kedileri var. üç, üç, üçünün de kedisi varmış. üç ürpertiyle tabii görüyorlar yani. Ama yine de kaçamadılar. Çünkü Michael bu. Borular adamı. Evet, güzel videoydu arkadaşlar. Uzun süredir de Myers'le Volek yapmıyorduk. İki katlı risk aldık. Ama sonuç olarak kazandık. Alnımızın hakkıyla Discord team'i alt ettik. Teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hi YouTube. Hoşçakalın. İşte bu yüzden Myers ya.